Yed'u min dunillahi. Allah'ın peşi sıra dua edenler kime? Men, şu adamlara ki o men adam demektir, adam. İnsan. Put değil. ADAM'lara dua edenler. Aynen bugün olduğu gibi değil mi? Aynen bugün. Adamdan istiyor. Bunlar en sapık olanlardır diyor Allahu Teala. La yestecibu lehu ila yevmil kıyameti. Bu adamlar kıyamet gününe kadar bunlara cevap veremezler. Niye? Ve hum an duaihim gafilun. Çünkü onlar beri taraftakilerin isteklerini duymuyorlar, haberleri yok. Sadece bu kadar değil. Ve izâ huşiren nâsu. İnsanlar mahşer için toplandığı zaman kânû lehum a'dâen. Kendisine yalvarılanlar yalvaranların düşmanı olacaklardır. Ve kânû bi ibadetihim kâfirin. Onların dualarını da kulluklarını da zaten inkar edeceklerdir. Ahkaf suresi 5 ve 6. ayetler. Ahkaf 5 ve 6. Bir tane daha ayet okuyayım. Fatır suresinden bir ayet daha okuyayım. 13 ve 14. ayetler. İki tane okuyayım. 13. ayet uzun. Her tarafını okumuyorum. Son cümlesi. Vellezine ted'ûne min dûnihi. Allah'ın peşi sıra dua ettiğiniz o varlıklar var ya diyor Cenab-ı Hak. Ma yemlikûne min kıtmirin. Bunlar bir kıtmire dahi sahip olamazlar. Kıtmir. Kıtmiri bazıları böyle işte merkep köpek manasında. Köpeğin başka adı yok mu? Kelp. Yani biraz argo olmasın diye dedim ama bulamadık ya bir kelimeyi. Efendim ama kıtmir köpek möpek anlamına gelmiyor yani. Kıtmir hurmanın çekirdeğinin dışındaki zara derler. Diyor ki Allahu Teala, demek istiyor ki bu Allah'ın peşi sıra tapındığınız varlıklar var ya, bırakın hurma ağacını, bırakın hurma dalını, bırakın hurma kökünü, bırakın hurma çekirdeğini, bırakın bizatihi hurma meyvesini, bırakın hurmanın çekirdeğini, meyvenin çekirdeğin arasındaki o en ince zara bile sahip değiller.
Allah'tan başka kimden ne istiyorsun? Zerresi yok adamın. Hiçbir şeye sahip değiller. İn ted'uhum. Siz şimdi bu adamlara hum bak. İn ted'uhum. Onlara, adamlara yani. Adamlara, putlara değil. Putlar olsaydı in ted'uha olacaktı. Hum, o adamlara dua ederseniz, yalvarırsanız la yesma'u duaekum. Onlar duanızı gerçek manada işitemezler. Velev semi'u, sayalım ki işitmiş olsalardı bile mestecabu leküm. Size cevap veremezlerdi. Size icabette, yani duanızın karşılığını size ihsan edemezlerdi. Bu kadar da değil. Ve yevmel kıyameti yekfurune bişirkiküm. Kıyamet sabahı bunlar sizin onlara Allah'a ortak koşmanızı da zaten kabul etmeyeceklerdir. Ve la yunebbi'uke mislu habirin. Her şeyden haberdar olan o mutlak kudret gibi bu hakikatleri sana kimse haber veremez.